Biz oynarken, eğlenirken sen de katıl hadi bize.
Ne yapacağız o zaman?
Aslında benim bir fikrim var. Neymiş?
Oğlumu ve 3 aylık kundaktaki bebeğimi bırakarak katıldım. Size o günleri anlatayım çocuklar.
Evet, buraların masalcı amcası da benim.
Peki az önce kiminle konuşuyordu?
Çayırova Çocuk TV izliyorum. Çok seviyorum. Canım sıkılmıyor. Yeni şeyleri öğreniyorum. Çocuk TV bence herkes izlemeli.
Yaşamış olduğumuz dünyaca salgın sebebiyle evlere kapandığımız süreçte televizyonda farklı çocukların izleyeceği programlar olmadığı zaman Çayırova Belediyesi'nin kurmuş olduğu Çocuk TV'yi çok beğendik. Kızımla, oğlumla birlikte severek izliyoruz. Belediyemize teşekkür ediyoruz bu imkanları sağladığı için.
Kardeşimle beraber Çayırova Çocuk TV'yi izliyoruz.
Çayırova Çocuk TV izleyerek canımızın sıkılmasını önlüyoruz. Hem eğitici, öğretici videolar izleyerek hoş vakit geçiriyoruz. Ben bütün arkadaşlarıma Çayırova Çocuk TV izlemelerini öneriyorum.
Pandemi sürecinde bizim çocuklarımız haliyle evde çok sıkılıp bunaldılar. Dışarıya ve parklara çıkamadığımız için çocuklarımıza ister istemez eğitici ve öğretici gelişim sürecinde hani olabildiğince güzel şeyler öğretmeliyiz. Tüm çocuklar Çayırova Çocuk TV kanalını izlesinler bence. Çok güzel eğitici, öğretici bilgiler içeriyor. İçerikleri de çok güzel.
Pandemi sürecinde çocuklarımız evde sıkıldılar, bunaldılar. Bir dışarı çıkıp bir parka bile gidemez oldular. Belediyemiz de bu süreçte Çayırova Belediyesi Çocuk TV kanalını kurdu. Çocuklar burada hem eğleniyorlar hem öğreniyorlar. Anne ve babaların da çocukların izlediği şeylerin içeriklerine çok dikkat etmesi gerekiyor. Çocuk TV kanalını sadece Kocaeli değil tüm Türkiye'nin izlemesini tavsiye ederim. İçerikleri çocuklara uygundur.
Bayılıyorum. Mis gibi kokuyor. Ve bu ince hamurlu. Aslında ekmek hamuruna benziyor. Faydalarına gelirsek çok güçlü bir antioksidan. İçinde mineraller var, vitaminler var. İçkide soğan var biliyor musunuz? Mesela Türkiye'den yabancı ülkeye kaçırılan bir çiçek var. Soğanlı bir çiçek. Sizce ne?
Lale.
Evet, lale. Bu o kadar güzel ki ve çok sağlıklı. Yumurtayı istediğiniz gibi yiyebilirsiniz. İster şu tavada yapabilirsiniz.
Bizim yuvamız, hem öğrenip hem oynarız. Hadi gel sen de katıl bize.
Merhaba arkadaşlar, ben Selina. Bugün size çok ama çok eğlenceli bir program hazırladım. Zaten pilavı da bir önceki programlarımızda bahsetmiştim. Şimdi gelelim baklavaya.
Fayda var. Dış ses ortaya çıkmış. Ben kavurmayı çok seviyorum. Ama bence bunun yanına yoğurt güzel giderdi. Dış ses.
Afiyet olsun Sevda.
Size de her sabah sıcacık bir çorbayı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bugün de karnımız doydu çok şükür. Allah bereket versin.
Güleriz hep dans ederiz. Çayırova çocuk bizim yuvamız.
Misiniz? Ya çok teşekkür ediyorum ya. Sizin gibi böyle şey maşallah. Hoş geldiniz. Gelin bakayım şöyle.
TV kanalını açtığınız için teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Siz izliyorsunuz. Bu bizi ziyadesiyle memnun ediyor. Var mı böyle istediğiniz farklı bir şeyler? Ne?
Bir.
Bir. Sen başladın mı okula?
Ben başladım da 4 yaşımdan 5 yaşıma gittim, erken gidiyorum hala.
Alperen. Sen o zaman anaokuluna gidiyorsun o zaman. Okul öncesine.
Ama erken gidiyorum okula.
Aferin sana Alperen ya. Maşallah ya. Amacımız çocuklarımız interneti kullanıyorken etkin bir şekilde, faydalı bir şekilde hem eğlenerek hem de öğrenerek ve özellikle milli manevi değerlerimize bağlı kalarak çocuklarımızın hoşça vakit geçirmelerini sağlamak ve internetin olumsuz etkilerinden çocuklarımızı uzaklaştırmak. Bu Çayırova Belediyesi Çocuk TV kanalımızı bütün Türkiye'deki çocuklarımıza hediye ediyoruz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim tekrar. Al bakalım.
Bende de var.
Bu senin. İnşallah beğenirsiniz hediyelerimizi.
Bende de var.
Ne var sende bakayım?
Bende de kubayama kitabı var. Bu oyuncak.
Süper ya. Yazmaya hazırlık kitabı.
Çayırova Çocuk TV'yi çok seviyorum.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.